Evet. Aman. Evet. Belki de sala. Ne diyeceksin? Sala. Belki de Benim sana, benim belki de sala. Belki de sala. Benim yapıyorum. Money, no. No, give me my You should know. Eh, you gotta eh! And I love speed. Why are you still here? Go away! bize kimse her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı. bize Yapam çıktık delikanlı gibi yapamadık. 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 Şey, yapamadık biz de. Bir, bir ne oldu olmuş yani? Yapamadık bu sefer işte. Tecrübelendik. Vallahi kimse de bugün <laughs> sura bakmasın. Küçük dişimle ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi? Ma Teritten daha iyiyim. Hem teknik, hem fiziksel, hem mental, hem zihinsel. Her açıdan. Teşekkürler abi. Alalım abi. Gel, yerime geç. Gel otur. Ali temir 24. enkutlu olsun abi. Çok teşekkürler. Evet, Türkçede biraz sıkıntısı var. var tabi. Anasını sikmiş. Did you do something different to your hair? Yeah, I did. I got it cut. Thanks for noticing. Can I feel it? Sure. Kazan dibi mi bu? Arkadaşlar, peki kazan dibi iyince dibi kazanmış oluyor muyuz? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Saygılı ol. Kariyer yap bak şur olsun. Kilo ver. Tarzını düzelt. Cool dur. Saçını boy ve sonuç. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan. Ne dövün lan. İşte abi. olmayacak. Ortada <laughs> düşman var. Evet. Gözden uzak. Onları çekiyorum. Ya, Görüş kapanıyor. Tamam. <laughs> abi oraya bakıyorsun. Lan. Hı hı. Olma boşuna Mermiler seksin. bu mi? halimi teksin be abi. Hadi oradan be. Nere? Eve. Be. Bekle. Bir ösmeliyim gel. Bu <laughs> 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 Ne no olmuş lan elemana? Room. My room. It's my house. Then go it. Have. 30 seconds left. <laughs> <shine> <laughs> Lebanon, <oples> <laughs> <coughs> what soccer football team do you support? Cristiano Ronaldo! Suey! Simple as that, bro.

Troll troll he. numara hep troll Bu benim öyküm birazcık yaralı Kalbimin pek çok yeri yamalı Ya Bak. Anladın <laughs> sikiyim <laughs> Süzgeç Süzgeç Beyler menemen yan var mı menemen <laughs> Menemen Kıssss Anladın sikiyim Çocuk çok iyi yapmış. <laughs> tamam oğlum tamam, <laughs> siktir oğlum o ne yer yoruldu amına koyayım portal açıldı yere Kemalettin abim bebek sahilde işini gördü Sen ölçünü sikerim durum Amına Amana <laughs> Allah Allah, Allah hiç beklemiyorum kanka özür dilerim Ruh sömürmekti sanıyorum bu maçın teması genel olarak <laughs> Zayt kat ya. Oh! Ananı sikeyim. <gülüyor> <gülüyor> Baran Şen <Şencilin>, 20. Cenk olsun. Güzel bir Şuna iyi onlar amk Geç uyutmazlar orosunu ya, ya tut şuan tut Şuan tut şuan tut şuan tut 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 Lan beni değil orosunu <laughs> <laughs> What the fuck was that <laughs> doesn't even matter

there was no one else to satisfy Cause I'm good with me and myself and I And I try to make a little room I'm tired of being home alone Cause I have a girl again But I want you to stay I want you to stay I don't really got no tights I don't wanna fuck all night Yeah, yeah, oh, oh, no.